Bir kıyamam ya. Nasıl arada kalıyor çocuk? Ya Ali sen mal mısın ya? Eve zarf geliyor. Vay üzerinde ismim yazıyor diyor. Bu mili karikatür ya bu çocuk gerçekten. Yazık oluyor çocuğa ya. Zaten sürekli üniformayla geziyor. Var bir pijama, bir kazak, bir şey verin şuna. Bizde kal ne demek ya? Bu çocuğun walkie talkie'nin doğurmadığına emin miyiz? Yoksa Pero'dan evlatlık falan mı? Ya düzgün yesene şu elmayı. Al bunu da ye, al. Vizyonsuzsun Volkan. Bunu da ye. Daha al. Al bunu da ye.
Açık öğretim çocuk gelişimi mezunuyum. Ben Asya'nın yerinde olsam seni öyle bir döverdim ki babanın adını unuturdun. Tweetle. Afiyet olsun.
Oh, oh. Asya da intikam meşin resmen ya. Aynen derincim, aynen kuyruk acısı.
Alo aşkım, ne yapıyorsun?
Ben seni var ya değil küçük görmek kale bile almıyorum.
Hayatım iyi misin sen?
Benim seni dinliyor gibi yapmam bile senin için yeterli olmalı.
Aşkım sen yine şu Sadakatsiz'i mi izliyorsun? Ya bunu izlerken sen resmen videosuna telif atılmış YouTuber'a dönüyorsun.
Yaklaşımın hoşuma gitti. Şimdi bir de gidişini görelim.
Bak bak görüyorsun değil mi? Eyşanlar ölmüyorlar. Sadece şekil değiştiriyorlar.
Sen izledin mi bu diziyi?
Yo ama şey değil mi işte adam var karısını aldatmış falan. Evlenmek aşka engel değil sanki değil mi?
Yetiş ya Ömer, yetiş ya Ezel. Soğut içimizi.